Ey yerleri ve gökleri yaratan Yüce Allah'ım! Sen ki hakkın ve adaletin sahibisin. Kudretinle beni ve yol arkadaşlarımı bu kutsal yolda muzaffer eyle. Nice zulüm gören, mazlum gönüller bizden ferman bekler. Biz ki zalim olmak için değil, adaleti tesis etmek için yola çıktık. Gayemiz ganimet değil, senin rızandır ya Rabbi. Gönlümüzde kin değil merhamet, elimizde zulüm değil eman vardır. Bize kuvvet ver ki mazlumu koruyalım, zalimi durduralım. Ey Rabbim! Eğer bu fethi bize nasip edersen, sana boyun eğen bir kul, adaletle hükmeden bir bey olmayı bana nasip eyle. Gönlümü kibirden, niyetimi şaibeden, yolumu karanlıktan muhafaza eyle. Kılıcımızı düşmana keskin, dostlara emin kıl. Şeyh Edebali Hazretlerinin nasihatlerini unutmayayım. Onun, insanı yaşat ki devlet yaşasın" sözünü gönlüme mühürle. Amin ya Rabbel Alemin.